Nefes benimle evlenir misin? Hemen resmi nikah kıyıp oğlumuzu da alıp İstanbul'daki yuvamıza gideriz.
Sen mi razı olmadın evlenmeye? Ya niye?
Çünkü bir tek orada soruyorlar bana. Vedat'ın bir tek orada sözü geçmiyor. O manyağın bir tek nikahına hayır diye biliyorum. Anladın mı? Oldu mu, tamam mı?
Cevap verecek misin?
Bizim evliliğimiz biraz paldır küldür oldu. Belki sana saçma gelecek ama... Benimle evlenir misin Nefes Kaleli?